Şimdi pıhtı demek kalp sorunu demek. O yüzden anjiyo yapacağız.
Ha yani pıhtı eminsin.
Yok emin değilim çünkü P E T taramasından kesin olarak bir sonuç alamıyoruz bu konuyla ilgili.
Pet ne ben bilmiyor pet ne.
Ee, P E T scanning oluyor ya, scan, scanning.
Geldik aynı, hala aynı. Tedavi yok, fayda yok.
Aynı değil. Yok öyle değil.
Senin başka fikrin yok.
Var. Ee, biz biliyorsun e, M S elemiş olduk.
M S yok yok ben söyledi zaten.
<laughs> Doğru söyledin.
Hekimoğlu nerede?
Ee, hoca gelecek. Bunu imzalarsan hoca sabah göz atacak. Bunu imzalaman lazım. Ee, bir de ben şöyle bir şey yapacağım. Sana hocanın telefonunu veriyorum. Hoca hastalarla konuşmayı çok sever, tamam mı? Sen ne sormak istiyorsan onu istediğin saatte ara. Ben cep numarasını ve ev numarasını yazdım. Yalnız tanımadığın numaraları açmıyor. O yüzden sık sık ara. Üst üste. Dıt dıt dıt. Okey?
Teşkilat.
<laughs> Ne demek?
Teşkilat.
Sıkıntı yok.
Nasılsın?
Ee, Bena ne yapıyor?
Seni anjiyo için hazırlayacağız şimdi.
La tخافي ya bibi. Korkma. Ben buradayım. Burada. Tamam.
O anlattıklarından sonra Enver yanındayken hiçbir şeyden korkma bence.
Sen?
Ee, ben gelmeyeceğim ama.
Sen gel. Sen ol. Lütfen.
Tamam geleceğim. Ama sen artık korkma. Anlaştık.
Anlaştık.
Hekimoğlu. Ben Enver Hasan. Eve gidince beni ara. Evde beni ara. Tamam.
Hekimoğlu. Ben Enver Hasan. Evde beni ara. Beni ara. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.